Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni güzel bir video sunarak karşınıza geliyoruz. Güzel dizimiz, yepyeni dizimiz Rüzgarlı Tepe dizisinde oyuncularımızın Zeynep ve Halil'in güzel aşkı göz kamaştırıyor arkadaşlar. Sevilerek izlenen güzel dizimizden en güzel kareleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Kanalımızı izleyerek lütfen izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler.